Buyurun hadi.
Hadi geçelim. Hadi, hadi, hadi içeri gidelim.
Araba kullanmak da çok kolaymış Maho. Ben boşu boşuna gözümde büyütmüş ama.
He. <laughs> Hanımım aslında çok da kolay değildir ama size kolay gelir.
<laughs> Nasıl? Güzel sürüyorum değil mi?
Vallahi şahanesin. Yani ağam bile <laughs> ayıptır söylemesi senin gibi kullanamıyor.
Ayın senelerdir direksiyona geçtiği mi var? O anca cırt çürt etmeyi bilir. Dur sen dur daha. Önümde Onur karısı var. Hele bir ehliyet neyin alayım göstereceğim ona da gününü.
Ya Nur nedir bu nazar boncuğu Allah aşkına ya? Çıkar şunu. Ne bu böyle at arabası gibi?
Hayatta çıkarmam onu, böyle dursun. Onu ben Esma için taktım, tamam mı? Kadın öyle bir bakıyordu ki o bakışları görsen sen benden önce takardın onu oraya. Ay bir şey olacak diye ödüm kopuyor aramama.
Nur, bu nazar boncuklarının sensörlüleri çıkmış biliyor muydun?
Aa öyle mi? Ne işe yarıyormuş öyle?
Yasak yere park edince ötüyormuş.
Gözün çıkmasın senin mi? İki gündür laf soka soka bitiremedin ya Adnan.
Çek arabanı. Buraya park edemezsin. Buraya park etmek yasak. Demedi deme, çekerler arabanı. Kendini düşünmüyorsun. Bari kocanı düşün.
Çok üzerime geliyorsun bak öttüreceğim seni. Göreceksin gününü. Demedi deme. Ay ne bu böyle mıy mıy deminden beri. Çeksene ya. Çeksene. Hay senin araba kullanmanı da, sana ehliyet vereni de.
Hanımım bir kenara yanaş da tat tat bari baksana. E, kenara gitsin bari, işi gücü var herhalde.
Sabırsız anam, sabırsız bu millet. Direksiyona geçtim mi millet aslan kesiliyor. Geç, geç hadi geç. Ne cehenneme gideceksen geç hadi geç. Ay Allah telaşlanıyor. Bak bak.
Aa Esma değil mi ayol bu? Ay bir sen eksiktin İstanbul trafiğinde. Sen de mi çıktın trafiğe? Ay Adnan görüyor musun bana özenmiş ya. Esma Hanım! Samanlarla nereye? Ahıra mı? Ahıra mı?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nur Hanım, hayvanların samanı yemi bittiydi. Siz gelesiye alayım geleyim dedim. Hoş geldiniz. Şuna bak şuna. Nasıl kasım kasım kasılıyor. Sanki dünyada bir tek araba kullanan o var. Kadınlardan bir tek o var sanki.
Hanımım biraz yavaşlasak da geçseler bizi.
Yavaşlamayacağım. Ben de hızlı süreceğim. Ondan önce çiftliğe varacağım.
Ay ben bunu mu bekleyeceğim böyle mıy mıy?
Nur ne yapıyorsun? Nur yavaş biraz lütfen. Nur.
Sanki biz bilmeyik gaza basma. De, de.
Hanımım sen ona uyma. He.
Uyacağım.
En önce ben gideceğim.
Eh yani Nura, eh.
Hanımım biraz yavaş gitsek diyeyim ha.
Yavaşlamayacağım. Karşıdan araba geliyor ha. Araba geliyor, ne yapacağım?
Hanımım yavaş.
Eh yani Nur. Dur. Çek sağ, kaza yaptılar. Dur şurada dur. Dur.
Ay. Ay.
Her yerim ağrıyor. Her yerim ağrıyor. Hanımım iyi misin?
Esma Hanım, iyisiniz değil mi Esma Hanım?
Ay Hanım iyi misiniz? Ne yaptınız siz öyle? Hay Allah, iyisiniz değil mi?
Ha, iyiyim iyiyim. Maha bakıp durma öyle. Çıkar beni buradan, sıkıştım ben.
Yo efendim, sakın kımıldatmayın. Bu halde kımıldatılmaz. Biz çiftliğe haber verdik, merak etmeyin. Sinem de zaten oradaymış. O gelecek, hiç kımıldamayın. O baksın ondan sonra.
Aman Allah aşkına, keşke haber vermeseydiniz. Keşke.
Verdik efendim, verdik artık. Olur mu?
Ay telaşlanacaklar şimdi.
Sinem'i bekleyelim.
Bak gel, geldiler.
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 Allah.
Anne.
Ay sıkıştım burada.
Yardım etme.
Of.
Anne.
Ay kızım. Allah. Allah haber ver.
Var mı?
Ha. Ay.
Var mı bir şey?
Yok bir şeyim, yok bir şeyim. İyiyim ben. İyiyim, iyiyim. Ay.
Şunları alayım, çekil.
Ali, Sinem, Abdül. Dokunmayın onlara. Bırakın öyle kalsın.
Niye ki baba?
Kalsın. Esma. He. Arabayı kim kullanıyordu?
Ben kullanıyordum ağam.
O zaman Adnan Bey telefon ettiğinde niye Esma kaza yaptı dedi?
Aa!
Kes, kes. Kes, ben anlayacağımı anladım. Yalan söylemeye utanmıyorsan değil mi?
Özgür olmak istiyorum.
Ağam e, çocuklar çekici çağırmışlar. E, ben beş dakikaya burayı toparlarım zaten. Fazla da bir zararı yoktur.
Toparlama. Dokunma, böyle kalsın. Samanları da toplama.
Niye ağam? <laughs> Zarar ziyandır. Samanlar niye ziyan olsun?
Ziyan olmayacak. Onları tek tek sen yiyeceksin.
Ne o ya? Geldik mi?
Yok efendim, daha var. Siz istirahat buyurun efendim.
Ay.
Vallahi verilmiş sadakanız varmış Esma Hanımcığım. Ucuz kurtuldunuz, değil mi? Ama tabii bu arada sizin de kabahatiniz çok büyük. Madem böyle bir şeye heves ettiniz, bana söyleyecektiniz efendim. Atlayacaktık benim arabama, gidecektik bir piste. Size en güzel şekilde araba nasıl kullanılır ben öğretecektim.
Boyu posu devrilmeye inşallah. Bu karının da ağzına laf verdi ya Esma. Hey senin kafaya.
Ana. Ana. Ne olmuş buraya böyle? Bir sürü araba var. Top sahamız otopark olmuş.
Ne oluyor lan? Ne bakıyorsunuz?
Burası bizim top sahamız ama.
Artık değil. Gidin başka yerde oynayın topunuzu.
Başka yer yok ki ama.
Lan yürüyün gidin. Asabımı bozmayın benim. Hadi.
Merak etmeyin. Burası sizin, tamam mı? Kimse alamaz elinizden. Şimdi dilediğiniz gibi oynayın hadi.
Ama belediye başkanı bize söz vermişti. Burası top sahası olarak kalacak demişti.
Başlatmayın lan belediye başkanınızdan. Hadi kaybolun.
Belediye başkanı ikidir yanlış yapıyor bize. Bir yamuk yapmasın.
Osman abiniz halletti o işi, rahat olun. Hem akşam belediyeden adamımız gelecek. O varken kimse bize posta koyamaz. Merak etmeyin.
Hadi çabuk gençler, belediyeye gidiyoruz. Biz başkanla görüşecektik.
Randevunuz var mı?
Yok ama istediğiniz zaman gelebilirsiniz demişti.
Ama randevusuz olmaz çocuklar, üzgünüm.
Ama...
Hadi çocuklar, gidin topunuzu oynayın siz.
Ne oluyor burada?
E, başkanla görüşecektik biz.
Başkan yok. Bir ay izne çıktı. Yerine ben bakıyorum. Siz ne yapacaksınız başkanım?
Biz top sahamızı otopark yapmışlar da.
Hadi çocuklar hadi. Siz karışmayın bu işlere. Sokmayın burnunuzu, aklınız ermez sizin. Ya kardeşim niye sokuyorsunuz bunları içeri? Çıkartın dışarı.